Ermeniler Kars'a saldırırlarsa, Erzurum'a saldırırlarsa yine Amerika yemini billah ile söylüyorum sessiz kalacak. Allah böyle söylüyor. Ben söylemiyorum. Kars'a ve Erzurum'a saldırsalar ki yakında saldıracaklar. Buradan söylüyorum. Katliam yapacaklar. Yapmadılar bin dokuz yüz on sekizde Erzurum'da katliam yapmadılar mı? Kazım Karabekir Paşa çıkmasaydı Erzurum yoktu bugün Türkiye'de. Tarihleri alt üst ettiler. Kimin kahraman, kimin hain olduğu belli değil Türkiye'de. Saldırmadı mı Ermeniler? Ta bin dokuz yüz altıda Sultan Abdülhamit Han Cuma namazını Yıldız Camii'nde kılıp çıkarken Ermenilerin koyduğu yirmi kilo dinamitli saatli bomba patlayıp da altı tane atın çektiği padişahın faytonu havaya uçmadı mı? otuz kişi ölmedi mi? Altı tane attan kemik bulunmadı be. Suikast yaptılar. Ermeniler yeni sahneye çıkmıyor ki. Yüz senedir Ermeniler sahnede. Erzurum bizimdir diyorlar. Yarın, bugün Nahçıvan'a saldıranlar yarın Erzurum'a saldıracaklar ve göreceksiniz Birleşmiş Milletler yine toplanmayacak. Çünkü sen bin kere Amerika dostumdur de, Amerika sana dost demiyor. Dememesi lazım, Allah'ın hükmünde böyle çünkü. Allah böyle söylüyor. E peki ne olacak Müslümanlar? Çaremiz, bakın ayet-i kerime bunu da ifade ediyor. Açık ifade ediyor. وَالَّذِينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْض. Şu kafirler birbirlerinin destekçisidirler, yardımcısıdırlar. Evet öyledirler, kabul etmeyecekler. Kabul etmemeleri lazım. Bakın bizimkiler mesela düşmüş Amerika'nın, Avrupa'nın peşine. Şarkıcısı düşmüş peşlerine. Futbolcusu düşmüş peşlerine. İş adamları düşmüş peşlerine. Generaller düşmüş peşlerine. Batılıların, Avrupalıların. Şarkı yarışması, güzellik yarışması, kainat güzeli yarışması. Ama hepsinde de en sondan birinci olmuyorlar mı? Kabul et, hiç kabul ettiklerini gördünüz mü Müslümanlar? Mümkün değil. Etmeyecekler. İsminiz Müslüman olduğu halde tarihte Müslüman damgasını taşıdığınız o müddetçe tarihten gelen bir kalıntıyla, kalıntı olsa bile Müslüman sıfatını taşıdığınız müddetçe Eurovision teşkilatı sizi kabul etmeyecek. AGİK kabul etmeyecek, NATO kabul etmeyecek. NATO'nun işaretine bakın, aynen haçtır NATO. Vallahi ve billahi Hristiyan ittifakıdır NATO. Hristiyan haklarını korumak için korunmuştur.
Yeryüzünde Amerika'nın bahsettiği, Avrupa'nın bahsettiği insan haklarından maksatları Hristiyan haklarıdır. İnsan kelimesinin altında Hristiyan kelimesi var. Hristiyan olmayanlara Avrupalılar insan gözüyle bakmıyorlar. Hayvan kadar kıymet vermiyorlar. Bunu anlayın Müslümanlar. Kıbrıs'taki çilekeş adam Rauf Denktaş, Allah selamet versin, büyük devlet adamı. Aynen şöyle söylemişti bir toplantıda. Avrupalıların insan haklarından anladığı Hristiyan haklarıdır demişti. Aferin adama. Avrupalı'nın ağzından insan hakları kelimesini duydun mu, bil ki Hristiyan haklarıdır. Müslümanları kabul etmiyorlar. Etmemeleri lazım, Kur'an-ı Kerim böyle söylüyor. Eğer etseler ayet-i kerimeden Allah korusun şüphe başlar. Ayet meselesi var. Ancak ne yapıyorsunuz? İşte efendim, Batı medeniyetine ortak olacağız diye habire içki tüketimine hız veriyorlar. Bakın dünya milletleri arasında en çok içki içilen üç tane milletin üçüncüsü olduk şu anda dünyada. Yine Avrupa kabul etmiyor. Ulan iyi ya bak, şarap fıçısına dönmüşüz, bizi kabul etsene. Etmiyor yine herif. Sen yine Müslümanlık kalıntısı var senin. Kalıntı var diyor. Etmeyecek. Çıplaklar kampını açmışız Ege'de, Marmara'da, yine kabul etmiyor. Sen diyor Müslümanlık kalıntısı var. Dünyanın en büyük faizi Türkiye'de, yine kabul etmiyor. Avrupa hızla faizi düşürüyor. Biliyorsunuz modern ekonomilerde faiz yoktur. Faiz sıfırlanıyor. Türkiye'de faiz hızla yükseliyor. Yine Avrupa kabul etmiyor. Faiz yiyen milleti kabul etmiyor. Etmeyecek. Ayet-i kerime sarihtir. Ne yaparsanız yapın. Avrupa topluluğunun idari merkezini görmüşsünüzdür. Belçika'nın Brüksel şehrinde. Ben Belçika'da çalışan gurbetçi kardeşlerimden o binanın on altı tane fotoğrafını istedim. Böyle kartpostal şeklinde. Vallahi o idare binası uçakla çekilmiş resimleri de var. Tamamen bina haç biçimindedir. Brüksel'de gidin bakın, kartpostalları var. Adamlar Hristiyan ittifakıdır. Bin kere söyle anlamıyor adam. Ayet-i kerime ışık tutuyor. Çare nedir? Veya sonu ne olacaktır? Bakın ayet bunu söylüyor. Açıkça anlatıp keseyim.
وَالَّذِينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Şu kafirler birbirlerinin dostu, destekçisi, yardımcısı, velisi neyse. O anlattık, açıkça görülüyor. Hiçbir zaman da bu hüküm şaşmadı. Hiçbir zaman da, mesela Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dörtte biliyorsunuz, Kıbrıs, Kıbrıs'taki Rumlar Hristiyan, Yunanistan Hristiyan biliyorsunuz. Nasıl ki Kıbrıs'a müdahale etmeye yeltenir yeltenmez, daha önce parasını ödeyip de satın aldığımız, henüz bize teslim edilmeyen uçakları, uçaklar üzerinde ambargo koydu mu koymadı mı? Koydu. Bak ayet çıktı, gördün mü? Ayet, ayet çıkıyor burada, ben çıkmıyorum ortaya. Ayet. Bundan bir süre önce P K K'ya karşı P K K'nın başındaki adam Ermeni biliyorsunuz. Dört dörtlük Ermeni herif. Adını değiştirmiş sadece. Ona karşı biraz ciddi kararlar almaya başlar başlamaz Almanya bize vermeye vaat ettiği, vermeye söz verdiği silahları ve askeri araçların parçalarını taşıyan gemiyi geri çevirdi mi, çevirmedi mi? Çevirdi. Buyur. Allah'ın dediği oluyor, benim dediğim olmuyor. yetmiş dörtte de aynı şeydir, doksan ikide de aynı şeydir. iki bin yılında da aynı şey olacak, merak etmeyin. Allah'ın dediği olacaktır. Allah'ın ayetlerinde çelişki olmaz. Allahu Teala'nın teşhis ettiği raporda hata olmaz. Doktorun teşhisinde hata olur. İnsanların teşhisinde hata olur. Allah ve Resulünün teşhisinde hata olur mu? Olmaz. Hadise budur. Bunlar Allah'ın teşhisine itibar etmiyorlar. Etmediği için de hata ediyorlar. Hata ettikçe yerin dibine batıyorlar. Hiçbir hükmümüz kalmadı. Görüyorsunuz paramızın, her zaman söylüyorum, vallahi para denecek tarafı kalmadı. Para denecek. Bir devletin haysiyeti, namusu, şerefi onu temsil eden paradır. Paranın değeri kalmadıkça o devletin değeri kalmamıştır. Eskiden biliyorsunuz padişahlar, eski hükümdarlar kendilerini temsil etmek için para basarlardı. Buna sikke denirdi, sikke. Böyle demir para, madeni para basarlardı. O para o devletin temsiliydi, şerefiydi, izzetiydi. Her şeyiydi. E şimdi düşünün para ne hale gelmiştir.
Vallahi geçen gün Müslüman bir kuyumcu arkadaşa uğradım. İki koltuğunun altında iki tane koltuk değneğiyle böyle zor bela sürüne sürüne bir adam geldi. Dedi ki, ismini söyle, tanıyormuş orayı. Dedi ki falan efendi dedi, yanımda dedi bir buçuk milyon kadar, adam dilenci, Karaköy'den Eminönü tarafında. Bir buçuk milyon lira kadar param var dedi, bunu dedi mark, bana mark veresin bu parayı. Orada adam diyor ki hocam dilenciler bile diyor topladığı parayı getirip marka yatırıyor diyor. Gözümle vallahi şahit oldum ya. Gavurun parasıyla kendi paramızı koruyacağız da millet olacağız, öyle mi? Utanç duyuyoruz bundan. Bu zilletten kurtulması lazım Türkiye Cumhuriyeti'nin. Bu zillettir bu. Gözümle gördüm Eminönü'nde topladığı paraları dilenci getirmiş marka yatırıyor. Çünkü diyor sabaha bu para yarısı ölecek bu paranın diyor.